Merhaba arkadaşlar. Diğer bir dersimiz temel atıf hataları. Bununla alakalı da çok istek geldi. Sosyal psikolojinin bir konusu. Biz bunu YouTube kanalında sosyal psikolojinin dersini işlediğimiz koyduğum bütün videoda aslında bu bölge anlatılmış durumda ama ayrıyeten böyle kısa bir video çekip ayrımını yapmak istedim sizlerle arkadaşlar. Özellikle okul öncesi ve PDR, ÖABT sorusu olarak gelme ihtimali var arkadaşlar bu konunun, bu sorunun. Şimdi temel atıf hataları dörde ayrılıyor. Birincisi temel yükleme hatası, diğerisi aktör gözlemci yanılgısı, diğer biri kendine hizmet eden yanılgı, en sonuncu da yanlış fikir birliği veya konsensus diyoruz biz buna. Şimdi arkadaşlar en çok karıştırdığımız yer aslında temel yükleme hatasıyla aktör gözlemci yanılgısı. Şimdi temel yükleme hatasındaki anahtar kelimemiz nedir hocam? Şimdi birey bir davranışı gerçekleştirecek ve burada şey olmayacak. Aktör olacak sadece, gözlemci olmayacak arkadaşlar. Bakın aktör olmayacak, aktör olmayacak, gözlemci olmayacak. Aktörün davranışını ne yapacağız biz? Yani tek kişi olacak temel yükleme hatasında. Ve biz onun davranışını dışsal herhangi bir faktöre bağlamadan sadece onu içsel bir faktörle değerlendireceğiz. Örneğin öğretmenim ben, hoca üniversitede, derse geç kaldın. Zaten diyorum ki senin bu kişiliğinin bir parçası diyorum. Ben şunu düşünmüyorum mesela. Normalde belki senin buraya gelirken dolmuşunun lastiği patladı. Servisinin lastiği patladı. Bak dışsal herhangi bir faktörü yormuyorum. Direkt seni eleştirirken içsel bir faktörle eleştiriyorum. Tamam, içsel bir faktörle eleştiriyorum. Bu temel yükleme hatası. Eğer soru şöyle olsaydı yine aynı soru. Aktör ve gözlemci yanılgısında iki tane taraf var. Burada da iki taraf var. Ama yorum yapılan taraf ne? Sadece bir kişi. Peki ben bir öğretmen olarak eleştirdim ya az önce öğrenci. Lastiği patlamasına rağmen geç kaldı. Dedim ki ona senin kişiliğinden kaynaklanıyor. Zaten sen hep böyle yapıyorsun dedim. Ne yaptım ben? Temel yükleme hatası yaptım. Peki aynı durum benim başıma gelse. Aynı durum benim başıma gelse. Ben peki ne yaparım? Aa, biliyor musunuz? Direkt dışsal faktörlerle açıklama eğilimi dururum. İşte arkadaşlar biz yargısız infaz yaptığımız yer temel yükleme hatası. Yargısız infaz. Yargısız infaz. Aktör gözlemci yanılgısında ise olaya yükleme yapan iki taraf var arkadaşlar. Olaya yükleme yapan iki taraf var.
Birincisi aktör, olayı gerçekleştiren, ikincisi gözlemleyen, olayı gözlemleyen. İkincisi gözlemci, olayı gözlemleyen. Aktör arkadaşlar kendisi dışsal faktörle açıklayacak. Yani mesela çocuk diyecek ki benim dolmuşumun lastiği patladı, o yüzden geç kaldım. Bak, dışsal bir faktörle açıklıyor. Gözlemleyen kişi, yani ben de onu gözlemliyorum. Bakıyor musun diyorum. Biraz daha geç biraz daha erken kalksaydı aslında hiç bunlar başına gelmeden gidebilirdi. Her zaman tembellik yapıyor böyle diyorum. Aktör dışsal faktörü yükleme yapıyor. Ben gözlemleyen kişi olarak ne yapıyorum? İçsel faktörü ne yapıyorum? Yorum yapıyorum. Diyelim ki arkadaşlar oyun parkındayız. Oyun parkındayız. Çocuk yere düştü. Anne babası diyorum ki direkt şöyle diyorum. Bakar mısın diyorum, bir çocuğuyla ilgilenemediler. Bu kadar sorumsuz anne baba oldu mu? Şimdi ben ne yaptım aslında? Direkt temel yükleme hatası yaptım. Olayı. Direkt annesi babası sorumsuz yaptım. Peki bunu gözlemleyen değil de aktöre sorsak yani çocuğun düşünen anne babaya sorsak, anne baba da şöyle açıklama yapacaktır. Bu çocuk çok yaramaz, gerçekten zapt etmesi kolay değil. Bak, o dışsal faktöre, ben gözlemleyen olarak içsel faktöre. Hocam aktör gözlemci de o zaman ne olacak? Aktör dışsala atacak, gözlemleyen içsele atacak. O zaman hangi etki diyeceğiz biz? Aktör gözlemci yanılgısı diyeceğiz. Temel yükleme hatasında direkt arkadaşlar gözlemlemiyorsun. Sadece dışarıdan adama diyorsun ki bu geç kaldı, zaten bunun kişiliğinin yapısı diyorsun. Ya tek yönlü bir gidiş var. Aktör gözlemci de birbirleri hakkında gözlemleyen içsel yorum yapıyor. Gözlediği kişi hakkında. Aktör olan da olayın içinde olan kişi de kendinin yapamamasını, olumsuz olayı dışsal faktörlere değerlendiriyor. Bu da aktör gözlemci. Peki kendine hizmet eden yanılgı ne arkadaşlar? Bakın çok basit özetledim. Başarılıyım çünkü ben yaptım. Başarılıyım çünkü ben. Başarısızım çünkü onlar yüzünden oldu. Mesela siz öğrenciler hepimizin başından geçti. Diyelim ki sınavdan çok yüksek not aldınız. Diyelim ki 90-95 civarı aldınız. Ben 90 aldım dersin. Bak, ben 90 aldım dersin. Hop. Diyelim ki sınavdan çok düşük aldın. Ne dersin? Ben düşük not aldım çünkü hoca anlatamadı. Ben düşük not aldım çünkü hoca zor sordu. Ne yaptın sen? Suçladın düşük not alınca. Başarıyı ne yaptın? Sahiplendin. O zaman kendine hizmet eden yanılgıda işine geldiği gibi hareket ediyorsun. İşine geldiği gibi hareket ediyorsun.
Ve işine gelen ne? Başarı. Başarılıysan ne? Ben. Başarılıysan benim. Başarısızsan sebebi onlar, ben değilim. Ben elimden geleni yaptım zaten diyorsun. Bu kendine hizmet eden yanılgı. Peki yanlış fikir birliği, konsensus ne demek arkadaşlar? Bu da ben kendi görüşüm var. Kendi görüşümü temel alıyorum. Diyorum ki, zannediyorum ki diğer insanlar da benim gibi düşünecek zaten. Ben bir fikir, bir şey yapıyorum zaten diğerleri de benim gibi düşünüyor diyorum. Yani aslında bildiğimiz var ya çocuk ben merkezciliği. Çocuk ben merkezciliği. Karşı tarafın ne düşündüğünü, ne hissettiğini sormadan onlar da zaten benim gibi düşünür. Mesela öğrenciler kendi başına dersi iptal ediyor. Neden? Dersi iptal edelim hocam çünkü benim dershanem var. Bakın benim dershanem var diyor. Aradan bir saat geçiyor. Tamam o zaman iptal edelim diyorsun. Aradan bir saat geçiyor, bir öğreniyorsun ki diğer öğrenciler bundan haberi yok. Sebebi ne? Bunu iptal eden kişi diğerlerinin de onun için öyle karar alacağını düşünüp ona göre davranış göstermesi. Yani yanlış fikirli ve konsensus diyoruz buna. Neymiş arkadaşlar? Dörde ayrılıyor. Temel yükleme hatası, aktör gözlemci yanılgısı, kendine hizmet eden yanılgı, yanlış fikir birliği. Bir de arkadaşlar kendine hizmet eden yanılgıda neden başarıyı sahipleniriz? Ben derim de başarısızlığı onlar deriz. Sebebi ne biliyor musunuz? Benliğini koruma arzusudur bireyin. Benliğini koruma arzusundan yaparlar. Şimdi arkadaşlar bir kez daha tekrarlıyorum. Temel yükleme hatasında ben mesela muavini görüyorum, otobüs yolcusuyum. Muavinin suratı asık, diyorum ki ulan diyorum ne meymenesiz suratsız bir adammış dedim. Sadece bu kadarını dedim. Şimdi aktör gözlemci yanılgısı olabilir mi? Bu olamaz. Neden? Çünkü benim hakkımda hiçbir yorum yapmadım. Bak kendi hakkımda hiçbir yorum yapmadım. Yani kendim hakkında hiç yorum yapmadım. İki kişi hakkında yorum yapmıyorum. Kendim ve onun hakkında yorum yaparsam aktör ve gözlemci yanılgısı oluyor. Tek bir kişi hakkında yorum yaparsam aynı olayda temel yükleme hatası. Şimdi arkadaşlar ben diyorum ya ben de muavinim. Ben otobüs yolculuğu yapıyorum. Muavini suratsız görüyorum. Diyorum ki ulan ne suratsız adammış diyorum. Aynı olay benim başıma geldiği zaman ise 4 saat uyudum ya sadece, yeter ya ne zor bir meslek diyorum. Ne oldu? Aktör gözlemci yanılgısı yaptım. Burada tek kişi var olayın içerisinde. Ve ben direkt adamı herhangi bir dışsal faktörü göz önünde bulundurmadan içsel kişilik kişisel faktörlerle geliştiriyorum. Kişiliğiyle eşleştiriyorum. Suratsız dedim adama. Halbuki adam 3 gündür uyumuyor. Toplam 4 saat uyumuş. Ama bunu ne yapıyorum? Görmezden geliyorum. Arkadaşlar olayın aslı özü burasıdır. 4 ana başlık altında toplarız. Kendine hizmet eden yanılgıda hiç unutmamanız gereken bir şey var. Kişi benliğini koruma arzusundan dolayı yapar. Bu da hepsini bakın yanlış fikir birliği çocuk ben merkezciliğine benzer. Her şeyi kendi çerçevesinden görüp herkesin onun gibi düşündüğünü zanneder. Bu çocuk ben merkezciliği olarak hani Kavramlar yakın olduğu için öyle kodlamanızı istedim. Olay budur arkadaşlar. Umarım bir tane soru çıkar bundan ve siz de ne yaparsınız? İşinizi kolayca yaparsınız. Sizden bir şey, kesinlikle yargısız infaz yapmayın. Kesinlikle arkadaşlar iki tarafı da hem dışsal hem içsel faktörleri gözlemleyerek insanlar hakkında yorum yapın. Sizler birer öğretmen olacaksınız. Kendinize çok iyi bakın.